Oley, canlı yayındayız. Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Esin demiş ki lo gelsene. Geldim Esin'cim, buradayım. İşte geldik, buradayız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Umarım mutlusunuzdur. Umarım hayat sizin için çok güzel gidiyordur. Beni soracak olursanız benim için gitmiyor arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi sesim bir tuhaf. Yine bir hasta oldum. Kurtulamıyorum abi. Sarmala girdim. Bir hafta rezil bir hastalık yaşadım. Bir hafta sonra şimdi boğaz ağrısı, burun akıntısı falan böyle saçma sapan bir dönemden geçiyorum. Hasta olan herkese de çok geçmiş olsun. Gerçekten çok enteresan bir salgın mı var? Ne var anlamadım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçmiş olsun diyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi şu niye çalışmıyor ya? Bizim bir tane şey yaptım sizin yorumlarınız ekranda görünsün diye ama maalesef görünmüyor sanırsam. Şuradan bakalım. Şunu bir daha bir kopyalayayım. Abi Adıyaman'a selam gönderir misin? Selam olsun kardeşim. Adıyaman'a selam olsun. Yurttaki oda arkadaşım Adıyamanlıydı. Çok iyi biriydi. Çok çok tatlı bir çocuktu. Furkan. Furkan'a da selam olsun eğer bizi görüyorsa. Şöyle yapalım. Tamam. Gaziantep'e de selam gönderiyorum. Gaziantep'imize de selam olsun. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar bu arada. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün ne yapacağız? Bugün derin konular konuşacağız. Kalan ortalama 139-138 gün gibi bir zaman var şu an önümüzde. 15 tatilde neredeyse bitti. Sizden bir 15 tatil genel değerlendirme yapacağız. Bunun yanında bundan sonraki süreçte asıl ne yapmalıyız? Bunları konuşacağız. Yani gerçekten önemli, gerçekten kıymetli bir zamandayız. Ses var abicim ya, nasıl yok? Mardin'e de selam. Mardin'e de, Hakkari'ye de selam olsun. Çok merak ettiğim bir soru var. Sevgili arkadaşlar, çok merak ediyorum. Ülkemizin dört bir yanından izleniyor muyuz diye. Şu an Tekirdağ'dan izleyen varsa bir yazsın. Hakkari'den izleyeni gördüm. Artvin'den ve Muğla'dan. Muğla olacağını... Artvin'den olmayabilir. Artvin çünkü az nüfuslu bir ilimiz. Çok güzel bir il bu arada. Ülkemizin dört bir köşesi. Varsa çok merak ediyorum. Herkese merhabalar. Oo, Artvin'den de varmış, Muğla'dan da varmış. Evet, ülkemizin dört bir yanından izleyici kardeşlerim var. Arkadaşlar ha, chat de akıyor. Çok iyi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Chat'i hatta birazcık büyüteyim. Hah, şöyle yapalım.
Şimdi daha önce de söyledim, yeni gelen arkadaşlar oldu bayağı 300-400 kişi neredeyse. Onlar için tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar bugün son kalan 130 ila 140 gün arası, 140 gün arası bir zamanımız var. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Ne yapmamız lazım? Bunları konuşacağız. Bunun yanında size 15 tatil eğer kötü geçtiyse veya istediğiniz gibi değerlendiremediyseniz veya iyi geçirdiyseniz adım adım neler yapmanız gerekeceğini de anlatacağım. Hangi kafa yapısına girmeniz gerektiğini de anlatacağım artık bundan sonraki süreçte. Böyle güzel soru cevap yapacağımız, sohbet muhabbet edeceğimiz bir yayın olacak. Aynı zamanda bol bol da sizin sorularınızı cevaplayacağım. Böyle güzel bir yayın olacak. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Grönland'dan da izleyicimiz varmış. Haruncum hoş geldin sen de. Grönland YKS'ye giriyorsun sanırım. Neyse. Gençler yavaştan başlayalım. Artık şu konuyu ben bir konuşmak istiyorum başta. Abi 130 gün neredeyse zaman kaldı. İşte psikolojim çok bozuk. 15 tatilde iyi değerlendiremedim. Tam istediğim gibi geçmedi. Rakiplerim benden çok önde. Ben ne yapacağım? Şimdi bak, birincisi bunun aslında en temel sebebi özgüvensizlik arkadaşlar. Kendinize güvenmiyorsunuz. Bu yüzden de bu tarz sorular soruyorsunuz. Sürekli böyle kötü olduğunuzu kendinize hatırlatıyorsunuz. Ben çok kötüyüm, yapamayacağım gibi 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 bir kafaya giriyorsunuz. Bunun en temel sebebi özgüvensizlik. Birincisi sizin bu özgüvensizlik sorununu bir an önce üzerinizden atmanız lazım. Çünkü bu özgüvensizlikle, bu ben yapamayacağım hissiyatıyla, ben beceremem zaten, başarılı olamam, başarılı bir insan değilim hissiyatıyla hiçbir şey olmaz. Bakın ben de öğrencilik döneminde gerçekten çok özgüvensiz biriydim. Şu anlamda özgüvensizdim. Yani şimdiye kadar hayatımda hiçbir şey başarmadım, hiçbir şey yapmamıştım. Bir ne bileyim aklımda hani gelecekle alakalı çok fazla plan yoktu. Özellikle bu Ocak ayı döneminde, yani 15 tatile kadar özellikle çalışmalarım istediği gibi gitmiyordu. Bayağı bir canım sıkkındı yani. Moralim bozuktu ve kendime güvenmiyordum. Ve bu yüzden de hep şu soruyu soruyordum. Acaba ben başarabilecek miyim? Ben becerebilecek miyim? Ben de sınavı kazanacak bir yetenek var mı? Ben böyle biri miyim? Sürekli kendime bu soruyu soruyordum ve bu soru beni çok geri çekiyordu. Hem mental anlamda hem çalışma motivasyonu anlamında. Başta birincisi kafanızdan şu soru işaretlerini silin arkadaşlar. Ben başarılı olabilir miyim? Yapabilir miyim? Becerebilir miyim? İşte benden adam olur mu? Ben şimdiye kadar doğru düzgün bir şey başaramadım. Bundan sonra yapabilir miyim? Rakiplerim çok iyi, ben çok kötüyüm. Ya şu kafadan çıkmanız lazım. Birincisi ilk yapmanız gereken şey bu. Bu kafadan peki nasıl çıkarsınız? Bir şeyleri yavaş yavaş kanıtlayarak kendinize çıkarsınız. Yani şu an konuları yetiştirebilir miyim kaygısında olan arkadaşların çoğu doğru düzgün ders çalışmıyor yani. Günün 4-5 saati belki ders çalışıyor. Geri kalan zamanda başka şeylerle ilgileniyor, başka şeylerle uğraşıyor. Bu yüzden de sürekli bu soruları soruyor. Birçoğunuz, hepiniz demiyorum, birçoğunuz. O yüzden başta bireysel bir çalışma yapmanız lazım. Yani bireysel olarak günde 8 saat 10 saat düzenli çalıştığınız bir haftanın olması lazım. O bir haftanın sonucunda zaten geliştiğinizi, yapabildiğinizi, zorladığınız zaman, uğraştığınız zaman konuları bitirebildiğinizi göreceksiniz. Ama başta birinci odağınızı her zaman ön plana ders olarak koyup sonrasında geri kalan şeylere bakmanız lazım. Ya bu özgüveni de kazandıktan sonra zaten nasıl kazanacağımızı da konuştuk. Kazandıktan sonra emin olun geri kalanı geliyor. Ve şu stresli olan kişiler de var aranızda, biliyorum.
Bak okula gidiyorken abicim okula gittiğin saat de senin için ders çalıştığın saat. Çünkü sen orada hani yatıp eğlenmiyorsun yani. Okulda öyle düşünüyorum tabii ki. Okulda da ders görüyorsun, ders çalışıyorsun, test çözüyorsun. Yani bunlar da senin için bir çalışma. Evde yapacağın çalışma ayrı, okul ayrı. Bunları ben bütün düşündüğümde sen okula giden bir öğrenci olarak daha çok çalışıyorsun zaten. Tamam mı? Evet abi cidden. Kim arıyor beni ya? Şu yorumu bir daha okuyacağım dur. Evet abi cidden özgüven sıkıntım var. Samet söylemiş. Abicim çok normal bir durum. Yani bak bu özgüven problemini üzerinden atmadığın takdirde gerçekten bir şeyleri başarman çok zor. Çünkü ben şu kafadaydım arkadaşlar. Ben bir şey yapamayacağımı hissediyordum sürekli. Yani sınava çalışırken, bir şey yaparken bir konuya bakıyorum, tamam mı? Soruyu çözüyorum, ben yapamayacağım, beceremeyeceğim. Denemeye giriyorum. Ulan ben çok geri düştüm, rakiplerim daha iyi. YouTube'dan bakıyorum 110 net yapan adam var abi, anasını satayım. Yani Ocak ayında 110 net yapıyor adam. Hani ben bu adamla nasıl yarışayım ki? Bunun gibi kim bilir 1000 tane, 2000 tane, 5000 tane adam var. Ben nasıl ilk 1000'e gireceğim? Nasıl ilk işte 100'e gireceğim? Nasıl derece yapacağım? Nasıl istediğim sıralama yapacağım? Sürekli bu kafa yapısına giriyordum ve bir süreden sonra artık çalışmam rezil bir hale gelmişti. İnanılmaz bir özgüvensizlik yaşıyordum. Bunu aşmanızın yöntemi de sevgili arkadaşlar, oturacaksınız, tamamen kendinize odaklanacaksınız. Bakın kapatın. YouTube'dan işte 110 net yapan, 120 net yapan manyak deli insanlara falan bakmanızın hiçbir anlamı yok. Yani size katacağı hiçbir şey de yok. O adam yapsın abi. Sabaha kadar 110 net yapsın. Helal olsun. Sen bir numarasın, ağasın, paşasın, 110 net yapmaya devam et abi. Ben şu an 70 yapıyorum, 80 yapıyorum. Hedefimde sınava kadar 110'a çıkmak. Sen buna odaklanacaksın tamamen. Ve bakın şuna da takılmayın bu süreçten sonra. Bu da çok fazla görüyorum ki ben de bunu yaşıyordum. Mesela Türkiye geneli denemeye giriyorsunuz, tamam mı? Bakıyorsun sıralamada. Ulan ben 40 bininci olmuşum, benim hedefim 10 bin. Yani şu anda sınava girsem demek ki ben 40 bin yapacağım. Ama böyle bir şey yok. Birincisi sınav atmosferi, sınav anı çok bambaşka bir şey. İkincisi o Türkiye geneli deneme sınavlarında siz de şahit oluyorsunuzdur. Birçok kişi cevap anahtarına bakıyor abi. Biz mesela denemeye giriyorduk Türkiye geneline okulda. Ulan yanımdaki adam telefondan sorulara bakıyor. Diğer adam cevap anahtarını bulmuş bilmem bir yerden, ona bakıyor. Yani saçma sapan bir atmosfer var. Hani normalde 40 net yapan çocuk bile, 30 net yapan çocuk bile orada gidiyor cevap anahtarına bakıyor, 110 net çıkarıyor. O yüzden bu Türkiye geneli denemelerde işte kötü sıralama yaptım, işte kendimi kötü hissediyorum bu yüzden falan moduna girmeyin arkadaşlar. Bu da çok büyük bir yanlış. Yani bu sorunların hepsini ben de daha öncesinde yaşadım, tecrübe ettim. Bu özgüvensizliği de tecrübe ettim. Bu yüzden sizi uyarıyorum. Bu tarz denemelere, onlara bunlara, kimin ne yaptığına bakmayın. Tamamen kendi çalışmalarınıza odaklanın. Mesela abi 100K yapmak zor mu? Abicim değil bak. Zor muyu bile düşünmemen lazım senin. Ben yapacağım. Yapacağım. Nasıl yapacaksın? Deli gibi çalışarak yapacaksın. Oturacaksın masanın başına. Gerekirse 2 saat hiç kalkmayacaksın. Çünkü kendini kendine kanıtlaman lazım yani. Bir kere ulan ben gerçekten masanın başına oturup dişimi sıktığım zaman yapabiliyorum. Ve ben bunu istikrarlı bir şekilde 2 ay olur, 3 ay olur, Devam ettirdiğim sürece ben yapabileceğim. Hani bunu düşünmen lazım arkadaşlar. Bakın şu an imkansız diye hiçbir şey yok. Önünüzde inanılmaz uzun hala bir zaman var bakın. 130 gün, 140 gün gerçekten çok uzun bir zaman. Ve siz bu zamanın ne kadar uzun olduğunun farkına son sınava 10 gün kala çok net farkına varacaksınız. Diyeceksiniz ki 10 gün kala. Ulan 10 gün bile o kadar uzun bir süre ki ben sınava 10 gün kala neler neler yapabilirim. Yani şu andan şey kafasına girin. Ben abi sanki her gün sınava 10 gün kalıyormuş ve 10 gün varmış gibi çalışacağım. Sanki 10 gün sonra sınava girecekmiş gibi çalışacağım. Bak öyle çalışırsanız inanılmaz verim alırsınız. Çünkü bizim genel toplumumuzda böyle bir sıkıntı var. Hani yanmadan çok iyi çalışmıyoruz. Hani böyle altımızda bir şeylerin yanması lazım. 10 gün, son 5 gün, son 3 gün böyle baskının olması lazım. Çok iyi çalışıyoruz mesela o zaman. Biz de sürekli o kendi içimizde o baskıyı hissettirelim. Sanki 10 gün kalmışçasına çalışalım. Hani o heyecanı, o şevki yaşarsanız emin olun başaramayacağınız hiçbir şey yok. Abi TYT 80 netteyim, sınava kadar 95'i çıkar mıyım? Abicim çıkarsın tabii ki. Bak 15 net senin için var ya çerez. Bak sen bu kafaya gireceksin. Ben 15 neti bir tarafımla artırırım diyeceksin ya. Bir tarafımla artırırım, otururum yaparım diyeceksin ve masanın başına oturup bunu kendine kanıtlayacaksın. Sadece yaparım demek de olmuyor. Oturacaksın. Bir hafta gerekirse 10 saat çalışacaksın. Bunu yaptıktan sonra zaten başarılı oluyorsun. Coğrafya videoları ne zaman gelecek? Abicim bugün 2 tanesini çektim, yarın atmaya başlıyorum inşallah. MS özetleri gelecek mi? Gelecek. Hem fen hem sosyal gelecek. Abi ayt fen çok unutuyorum, ne yapmam lazım? Deneme çözüm videosu izle abicim veya soru çözüm videosu izle. Abi bu saatten sonra yetişir mi? AYT. Edi Türkiye yazmış yorumu. Bak abicim daha yeni de ben 2 saattir bunu anlatıyorum. Ben yetişir mi sorusunu duymak istemiyorum. Ya yetiştireceksiniz arkadaşlar. Ya şu önünüzdeki zamanın biraz farkında olun. Bak önünde ne kadar zaman var senin ya? 138 gün falan zaman var abi. 138 gün inanılmaz bir süre yani. İnanılamaz bir süre. Ki arkadaşlar şu anda hani hayatınızda birçoğunuzda hani bazılarınızda vardır, Allah kolaylık versin, devasa farklı sorunlar yok. Hani evsizlik, barksızlık, sokakta yatma falan hani böyle sorunlar yok abi. Senin hayattaki odağın, birçoğunuz için tekrardan söylüyorum. Olmayanlara Allah yardımcısı olsun gerçekten. Çok zor hem sınav hem farklı şeyleri beraber götürmek. Hani tek odağın buysa oturacaksın, çalışacaksın yani. Günde gerisi 10 saat, 10 saat, 12 saat çalışacaksın, yapacaksın, başaracaksın. Ki çalıştığın zaman da başarabiliyorsun. Abi ayt fen ne kadar sürede biter sence? Ya şöyle söyleyeyim bak, AYT fende ortalama 80 gün 90 gün civarı iyi bir çalışma yapmak gayet yeterli. Tamam mı? 80-90 gün iyi bir çalışma gayet iyi yani bana göre.
Bütün konuları bitirmen için yeterli ki sana şunu tavsiye ediyorum. Konuları veya dersleri bir dersi bitirip diğerine geçmeyi ilerle. Daha şimdiye kadar çalışmadıysan. Hani atıyorum fiziğin yarımdır, kimyan, biyolojinin yarımdır. İki dersi beraber götürüp iki dersi bitirebilirsin. Ama her şeyi daha yeni başlıyorsun. Daha böyle bebek adımlarını atıyorsun. O zaman ders ders git. Yani başta ben kimyayı bitireceğim, sonra biyoloji, sonra fizik gibi ilerlersen çok daha mantıklı olur. Ha şunu diyor olabilirsin abi ben unutacağım ama böyle yaparsam. Hayır, unutmayacaksın. Nasıl unutmayacağını da söyleyeyim. Şunu biraz yukarı alayım ha. Nasıl unutmayacağını da söyleyeyim. Bitirdiğin dersten deneme çözmeye başlayacaksın ve deneme çözüm izlemeye başlayacaksın. Yani sen kimyayı bitirdin, paket ettin abi konu kısmını. Tamamen deneme çözüm izle, deneme çöz, eksik konularını gör, yanlış hala da yanlış çıkardığın yerleri gör. Git onlara çalış. Urfalı var mı? İlla ki vardır canım. Abi tyt artmıyor, 60'ta kaldı. Bir yandan ayt var, moralim çok bozuluyor. Hakan, TYT'ye aşırı kafana takma artık şu dakikadan sonra. Benim sana önerim o 60 net nereden geliyor? Başta buna bak yani. Sen sosyalden mi, fenden mi, mattan, Türkçeden nereden topluyorsun bunu? Nereden de toplayamıyorsun? Buna bak. Yani senin <coughs> çok özür dilerim. Şöyle düşün yani sen 60 netin 80'e çok rahat çıkarırsın. Biz gerekirse hani 15 gün otur çalış. Sadece eksik konularına hani tyt fenden garanti konulara bas. Sosyalden garanti konulara bas. Zaten oradan bir 15 net falan topluyorsun. 80'e kendini atarsın. Hani TYT'de neti sıçratmak zor değil hani belli bir bilgi birikimin geldiyse. Ama ayt konularını bitirmek sıkıntı. Sen şu an bence tyt inanılmaz takılıp AYT'ye boşlama olayına girme sakın. AYT'ye artık zaman ayır. AYT'me güveniyorum demiş. Abi en iyisi bak. Buket, AYT'ne güveniyorsan inanılmaz büyük bir artı bu senin için. Çünkü ayt çok önemli arkadaşlar. Şubat'ta YKS ne ister? Vallahi Elifçim deli gibi çalışmak ister. <laughs> Yani başka hiçbir şey istemiyor. Deli gibi çalışacaksın. Abi 15 tatil istediğim gibi geçmedi. Bak istediğim gibi geçmedi ayrı, kötü geçti ayrı bir şey. Yani istediğin gibi mesela sen inanılmaz bir 15 tatil geçirmeyi hedefledin. İşte günde 15 saat çalışmayı hedefledin. Tamam çalışamadın ama günde 10 saat çalıştın. İnanılmaz iyi bana göre. Ya benim için çok iyi. Orada kendini üzme. Yani şeye bak, ben 15 tatilin başında nasıldım, şu an nasılım? Gelişim varsa iyisin abi. Daha iyiye gittiysen iyisin. Abi MSÜ, TY tarih için senin oynatma listen yeterli mi? Fazlasıyla yeterli. Abi netlerim düşük, 25'lerde falan nasıl artırabilirim? tyt için mi abicim? <coughs> Eğer ki tyt için diyorsan Türkçe matematiğe çalış sadece. Ben senin yerinde olsam 20 gün kendimi kapatırdım. Sadece Türkçe matematik çalışırdım. Abi karizmasın demiş. Teşekkür ederim abicim, sağ olasın. Abi AYT'ye başlamak için geç mi? Yani artık geç mi değil mi'nin bana göre hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Hani geç de olabilir olmayabilir abi, bana ne yani. Şu an önümdeki kalan zamana bakarım ben. Hani keşke Aralık'ta başlasaydın. Keşke hatta el imkan verseydi de Eylül'de Ekim'de başlasaydın ama başlamadıysan da şu an en iyi zaman. Yarın değil, şu an.
O çok havalı bir şey oldu bu arada. Şu an en iyi zaman. Derin ve 3 kardeşim teşekkür ederim. Arkadaşlar bana gözünüzü seveyim bağış falan atmayın ya. Ben şunu nasıl kapatabildiğimi de çözemedim. Bana lütfen bağış göndermeyin. Gidin o parayı kendinize harcayın. Kitap alın, bir şey alın, bir şeyler yapın. Veya arkadaşınızla çay için. tyt matematik deneme çözerek artar mı? Deneme çözüm bir süreden sonra kesinlikle netini artırır tyt matematikte. Ama böyle ben hiçbir şey bilmiyorum, daha soru bankası çözmedim, deneme çözeyimle artmaz arkadaşlar. Her ders için geçerli. Denemenin amacı, yani şu an ben bir endüstri mühendisi olarak konuşuyorum. Endüstri mühendisliğinde çünkü bu mekanizmalar var. Denemenin amacı şu abi. Sen halihazırda bir birikim getirmişsindir. O birikimi analiz etme, yani şirketini aslında bir nevi analiz etme ve o analiz neticesinde daha iyi bir seviyeye getirmek içindir deneme. Analiz etme amacı, yani deneme analiz etmek için çözdür zaten. Yani sen hiçbir şey bilmeden, bir yere getirmeden konularını deneme çözmenin hiçbir anlamı yok. Bir şey söyleyebilir miyim? Bak bu mühendisliğin, iş yönetiminin derinlerine indikçe arkadaşlar şunu fark etmeye başladım. Aslında bir YKS öğrencisinin hayatını planlaması, çalışmasını planlamasıyla bir şirketin yönetilmesi çok benzer şeyler. Çok çok benzer şeyler. Yani o yüzden ona yönelik de biraz daha aslında düşünerek tavsiye veriyorum. Deneme de aslında o mantık abicim. Ne yapacağım, diş gelir mi? Daha 60 nete bile çıkamadım. Sürekli çalışıyorum, bir artış yok, yorgunum. Valla bir süre çalışmayı bırakmayacaksın. Sadece bir çalışmalarını gözden geçir. Hani benim sana tavsiyem bu olur. Çünkü ben senin ne yaşıyorsun, kaçta kalkıyorsun, ne çalışıyorsun, şimdiye kadar nereden net kazandın, nerelerde bocalıyorsun, nereyi unuttun. Hani bu çok ayrı bir konu. Benim senin detaylı programını görmem lazım. Ama sana tek tavsiyem olur bu konuda. Çalışmalarını bir gözden geçir. Hani yanlış mı çalışıyorsun, yanlış hocayı mı izliyorsun? Yani hatta gerekirse yarın hiç ders falan çalışma. Sadece ders ders şu an ne durumda olduğuna, hangi kaynakları kullandığına, hangi konuları bitirdiğine ve gelecekte hangi konuları bitirmen gerektiğine bir kafa yor. Sadece plana, programa odaklan. <coughs> Abi annem hasta, günün hepsi düzensiz geçiyor. Nasıl düzene koyabilirim? Bak lütfen lütfen. Abicim öncelikle çok geçmiş olsun İrem. Yani gününü düzene koymak istiyorsan bu çok hani olağanüstü bir durum yaşıyorsun şu an ama hani bulabildiğin bütün fırsatları bir gün, önceki günden planla. Hani ben yarın hangi saatler arasında çalışabilirim? Bunu bir kafandan geçir, bunu değerlendir, ona göre çalış. Abi çalışamıyorum, hevesim hiç yok. Ya bak, heves olmama konusuna da ben katılmıyorum. Şimdi hevesi bir insanın niye olmaz? Birincisi hayat amacı olmadığı için. Ya başta bir kendine hayat amacı edin abicim. Hani ben bir de şunun farkında olun arkadaşlar. Bakın. Şu an ülkenin durumu hiç iyi değil yani. Türkiye'nin durumu gerçekten hiç iyi değil. İnanılmaz bir enflasyon var. İnanılmaz bir kriz var yani. Ekonomik kriz var. Felaket kötü bir durumdayız. Ki muhtemelen bu uzun bir süre daha böyle gidecek. Hani bir şekilde o yüzden senin kendini bir yere atman gerekiyor. Bak yalnızca bir sınav dönemi için değil. Şu sınav senin şu an önündeki birinci engel. Yani sen bunu atladıktan sonra daha önünde farklı engeller de gelecek. Mesela üniversiteyken girişim yapman gerekecek. Belki bir yerde çalışman gerekecek. Kendi paranı kazanman gerekecek. Bunların tamamı ayrı şeyler. O yüzden baştan şeyi kabul etmek lazım hani şu andan. Hayat challenge'ı sınav dönemiyle beraber başladı ve devam edecek. O yüzden bu motivasyonsuzluğu yaşamanın bir şeyi yok yani. Türkiye için bir anlamı yok abi. Hani sen İsveç'te olursun, motivasyonun olmaz, depresyona girersin falan filan. Bunları anlarım çünkü orada refah var, bolluk var ama Türkiye düşmeyi kabul edecek bir ülke değil. Düşmeyeceksin abi, her gün dişini tırnağına takacaksın, çalışacaksın. Böyle bir ülke. Ki üniversiteye gittikten sonra hayatın gerçeklerini daha net göreceksiniz arkadaşlar. İkracığım, kitaplar, çekilişler gönderilecek. Onun için şu an birkaç tane daha mail bekliyordum. Onlar da geldi. Hepinize toplu form göndereceğim abicim. Sıkıntı yok orada. Abi niye hiç bakmıyorsun? Vallahi abicim bakıyorum. Çok fazla mesaj geliyor. 11'ler için ayrı canlı yayın açacağız. Orada yine konuşacağız. Abi 45-50 netlerdeyim. AYT 10-15'lerde 70K sıralama gelir mi? Gelir. Abi 15 tatil berbat geçti, toparlar mıyım? Toparlarsın. Ya sadece şuna bak. Hasret muhtemelen adın. Hasretçim şuna bak. 15 tatil bir niye kötü geçti? Bunu değerlendirmen lazım kendi çapında. 2, yarın otur ve kalan zamanını en azından iyi bir şekilde değerlendirmeye ada. Veya bu gece hani yayını kapattın, otur. Ben kalan 15 tatildeki günlerimi nasıl en iyi şekilde değerlendiririm? Bunu düşün sadece yani. Sadece bunun üzerine düşünmem, buna fikir yürütmem bile seni çok geliştirir. Arkadaşlar bakın, bir de şunu da konuşmak istiyorum. Birçoğunuzda şöyle bir sıkıntı var. Hani bir gün kötü geçti, sonraki günlerde kötü geçecek. Abi hayır. Yani öncesi kötü geçtiyse otur, kendini bir analiz et yani. Ben niye kötü gidiyorum? Veya niye gelişemiyorum? Niye, nerede sıkıntım var? Kendi üzerinize düşünmeniz lazım. Ya bu da ben zamanında yapmadığım bir şey olduğu için sürekli üzerine basarak söylüyorum. Biraz kendi üzerinize düşünmeniz gerekiyor. Çünkü ders çalışma temposundan dolayı bazı zamanlar şeyi kaybediyorsunuz. Hani kendi üzerinize düşünme, gidişatınız üzerine düşünmeyi kaybediyorsunuz. Hep o tempo içinde kalmaktan dolayı. Bazen günün belli zamanları veya haftanın belli günlerinde bir mola verin. Sadece şeyi bir geniş çerçeveden bakın yani yaptığınız çalışmalara. Ben şu an neredeyim, nasıl gidiyorum, hangi derste nasılım? Bunların üzerine düşünün. Bu da çok önemli bir şey. İlk ve acil yardım istiyorum. 25 netteyim, yükselir mi? Yükselir abicim. Abi nasılsın? Fena değilim, sağ olasın Bilal'cim, teşekkür ederim. Birazcık yine boğazım kötü. Beyler MSÜ Hava Harp Okulu hedefliyorum. Sizler de MSÜ hedefliyor musunuz? MSÜ hedefleyenler var mı arkadaşlar aranızda? İlla ki vardır. MSÜ deneme için gideceğim, ayrı bir çalışma yapmalı mıyım? Ben çok tavsiye etmiyorum. Hani sadece MSÜ'den önce bir full tekrar izlersin. Genel hem de bir tekrar olur. Kafanda belli şeyler oturur. İyi olur yani. Abi zor bir ayt matematik kaynağı çözüyorum. Çok zorlanıyorum ama geliştiğini hissediyorum. Ama çok uzun zaman harcıyorum. Testleri yanlış mı yapıyorum? Yo, doğru yapıyorsun. Yani eğer ki konu bilgini daha önceki farklı kaynaklarla sağladıysan şu an zor kaynak çözmen çok doğru. Zorlanman da doğru. Uyku saatleri nasıl olmalı? Bu kişiden kişiye göre değişen bir şey ama ben şahsım için idealini 12-7 olarak belirledim ve değiştirmedim. Sen de kendin için bir uyku saati belirle. Hani ben şu saatte yatıyorum, bu saatte kalkıyorum. Ve buna sadık kal. Aynı deneme çözme sırası gibi bir şey bu da. Abi bu sene full tekrar çekecek misin? Çekeceğim. Ve gençler çok farklı farklı çekeceğim.
Farklı bir şekilde çekeceğim. Abi eşit ağırlıkta temelsiz 4 ayda derece gelir mi? Derecenin kapsamına da bağlı, senin çalışmana da bağlı. Avni. Ne kadar bir derece? Türkçeyi 2 ay önce bitirdim. Dil bilgisini tekrarlasam artış olur mu? TYT matematikte ise antrenman kitabında 30 günde bitirirsem artar, sosyalim iyi. Ya bak, temelin eksikse bitirebilirsin abicim. Bir temel düzey kitap. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Türkçe 2 ay önce bitirdiysen artık deneme çöz. Denemeye göre bak, yani dil bilgisini çalışsam netim artar mı değil. Ben deneme çözdüm. Burada eksiğimin olduğunu gördüm. Eksiğime çalışırsam netim artar. Bu çok daha doğru. Belki dil bilgisinde hiç eksiğin yok. Abi eşit ağırlık için en iyi tavsiyen ne olur? AYT matematik inanılmaz önemli. AYT'deki zamanını şu an özellikle %60-70'ini belki daha fazlasını matematiğe ver. Kaçma matematikten. Abi Allah senden razı olsun demiş. Teşekkür ederim abicim, senden de razı olsun. Hocam AYT kimya kaç ayda halledilir? Bir ayda inanılmaz güzel halledilir. Başına oturursan. Temelim kötü değil, sıfırdan ilk 50 bin gelir mi sayısal? Gelir. Temelin varsa gelir. TYT 70 AYT yeni başladım. Sayısal 10K gelir mi? 10 saatte çıkıyorum birkaç gündür. Çok iyi abicim maşallah. Problemleri nasıl halledeceğim? Abicim hangi seviyedesin? Ona göre bir tavsiye vereyim. Seviyeni de söylesen daha iyi olur. Abi ben nasıl fark oluşturabilirim? Çok çalışarak ya. Abicim fark oluşturmanın yöntemi o. Yani çok çalışmak, fazla çalışmak, hep kendi üzerine düşünmek, hatalarını sürekli yani önüne vurup, önüne koyup böyle hatalarını düzeltmeye çalışmak. Hatalarına barışık olacaksın. Ben artık bırakacağım, temel yok zaten. Abicim temel de atılır, yani temelin üzerine de konur. Bırakmanın sana hiçbir faydası olmayacak. Hiçbir katkısı olmayacak. Abi MSÜ başvurusu yapmadım, daha vaktim var mı? 29'una kadar vaktiniz var arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? 29'u. Evet 20, bugün son. Son başvuru yapabilirsiniz. Diye biliyorum. Yine bir kontrol et. Abi MSÜ bursları ne oldu? Gönderdim abicim. Bursları yorumlara da sabitledim. O şeyin gönderinin yorumlarına. 27 kişiye göndermiş olmam lazım ki YKS için bunun daha büyüğünü yapacağız. Yani YKS için bütün Aktif Zeka 2000'in herkesin desteğiyle, benim çevremde kim varsa herkesin desteğiyle yani bir 100 kişiden fazla kişinin yani 150 bin liralık falan bir sınav ücreti karşılamayı hedefliyorum inşallah. Allah öyle bir güç, imkan o zaman nasip ederse. TYT matematik olmuyor, ne yapmalıyım? Abicim şöyle, bence deneme çöz. Kolay orta seviye biraz deneme çöz. Muhtemelen sen şu anda konuları biraz bitirdin ama bitirip bitirmediğini tam anlayamıyorsun. Sebebi bu. Bitirmedim gözüyle veya iyi olmadığının gözüyle bakmanın sebebi bu diye düşünüyorum. Deneme çöz, denemeden eksiklerini görerek çalış. Tavsiyem bu olur.
Abi sen tyt çalışacağım, yeni başlasam iyi puan alır mıyım? Alırsın. tyt sadece çok iyi. 138 gün olması lazım arkadaşlar. Ben daha yeni baktım, 138 gün yazıyordu. Yanlış baktıysam benim hatam, özür dilerim. Bakacağım ama yine tekrardan kontrol edeceğim. 3D matematik denemesi nasıl? Güzel. TYT'si de güzel. AYT'si kırmızı denemeleri biraz saçma ya. Onu itiraf etmem gerekiyor. Çok aşırı işlem kalabalığı var kırmızı denemelerde. 141 gün mü var? Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben yanlış bakmışım o zaman. Bir web sitesinden baktım. Lanet olası web sitesi yanlış gösteriyor muhtemelen. Hata olmasın diye. Tamamdır gençler. Başlığı da düzelteceğim. Açıklamayı düzelteceğim. Benim söylemlerimde zaten 130-140 gün gibi konuşmuştuk. O yüzden bir sapma yok. 2 gün falan sapmamız var. Abi sözel için tavsiyen ne olur? Ben TYT'ye inanılmaz önem vermeni tavsiye ediyorum Berfin. Hani tabii AYT'de birçoğunuz çünkü iyi net yapıyorsunuz sözelde. Hani 70 net civarlarını çoğunuz görüyorsunuz ama asıl olay biraz daha TYT'de kopuyor sözelde. Abi tyt 65-68 civarı ayt yetişir mi ve Türkçem kötü. ayt yetiştirebilirsin. ayt yetiştiremeyeceğim bir şey değil. Sadece sayısalcıysan eğer ki dersler çalışmanı öneriyorum. Eşit ağırlıkçıysan da matematiğe ekstra önem vermeni tavsiye ediyorum. Türkçeni toparlayabilirsin. Türkçe adına ben senin yerinde olsam illa paragraf kitabı bitirmişsindir. Eski çözdüğün paragraf sorularına bak sadece. Yeni paragraf sorusu çözme yani birkaç hafta. 11'lerle alakalı 11 kanalımızda yayın açacağım arkadaşlar. Sevgili 11. sınıflar. Orada konuşuruz tekrardan. Gençler bu arada çıkmış soru çözümünü beğendiniz mi? tyt Fen'de izleyenleriniz var mı? Onu merak ediyorum. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Orada gördüğünüz bir eksik var mı? Abi şunu daha iyi yapabilirsin dediğiniz bir yer. Abi tyt olmadan AYT'ye başlasam olur mu? Olur. Şöyle olur ama hani tyt temelinin olması lazım. Hani temelin olmadan AYT'ye başlayamazsın. tyt temel yeterlilik adı üzerinde. Temel olmadan başlayamazsın ama hani 60 net, hani tyt netin yüksek olmadan başlayabilirsin ama hiç olmadan başlayamazsın. Öyle söyleyeyim, daha doğru olur. Paragraf her gün çözüyorum ama yanlışım çok çıkıyor. Yok, yanlışın çok çıkıyorsa her gün çözmenin, her gün yeni soru çözmenin hiçbir anlamı yok bence. Abicim. Otur geçmişte çözemediğin sorulara sadece bak. Hani nerede hata yapmışsın, nerede sorularda bocalamışsın, sadece buna bak. Abi kaç puan ve matematiksiz 250 ham puan alınır mı? Alınır. Matematiksiz de alınır. 250 puan. Abi tyt netleri matematikte 15 ne yapmalıyım? Konuları bitirdin mi? Başta bunu sormak istiyorum. Bitirdiysen kolay orta seviye branş denemesi çöz. Hangi konulardan net toplayamadığını öğren bu denemeler sayesinde ve o konular üzerine ekstra çalışma yap. Konuları bitirmediysen de özellikle en baba yerler mesela geometri problemler ilk 12 konu. Bu bitirmediğin kısımların tamamını bu bölümlerde bitir.
Abi sayısalcıyım. Ne yapsam AYT netim artar? Net konu. Net konu mu istiyorsun benden? Onun için bak bu sene yaptığım AYT matematik videosuna ve geçen sene yaptığım AYT fen videosuna bak. Orada daha detaylı açıklıyorum abicim. En iyi rehberlik senin için o olur. Sayısal 15K gelir mi? TYT 70K, AYT 30. İmkanın var hala, gelir abicim. 65 AYT 100 civarı TYT'yi kendine çekebilirsin. 130 gün, 130, 100 hatta 140 gün ona yeterli bir süre bana göre. Abi TYT 40'larda aile ortamında bunu çalışamıyorum, kütüphaneye gidemiyorum, yardım lütfen. Kütüphaneye niye gidemiyorsun? Ve bak burada çalışamamanın önündeki engel ailense ailenle otur konuş. Bence Yağmur. Hani bir ortak yolu bence bulabilirsin bir şekilde ya. Damacana nerede arkadaşlar? Su şişesiyle içiyorum artık. Damacanam yok. Hatta içeyim. Ve gençler yavaştan yayınımızı kapatalım mı? Neredeyse yarım saat olmuş. Yine sonraki yayınlarımızda görüşürüz. Biraz daha yayın sıklığını artırmaya çalışıyorum. Hatta artırdık da. Daha da artıracağım. Kendinize çok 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 dikkat edin arkadaşlar. Sonraki yayınlarımızda, içeriklerimizde, videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. 11. sınıf arkadaşlar varsa da 19.45'te 11 kanalımızda yayında olacağız. Oraya bekliyorum. Hepinize görüşürüz sevgili arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.